Futbol stadyumları büyüyor ama sıradan taraftar ya tribünün ücralarına ya da stadın dışına itiliyor. Formalar eskisinden daha pahalı. Maça giderken yenilen seyyar köftenin yerini stad büfeleri aldı. Taraftar olmanın bedeli dünyada artıyor. Çünkü işin gerçeği profesyonel futbol 40 milyar dolarlık bir sektör ve taraftarların kulüpleriyle kurduğu bağ ne kadar gönülden olursa olsun kulüplerin gözünde onlar birer müşteri. Ve her şirket gibi onlar da imkan gördüklerinde fiyat arttırıyor. Futbol dünyası gözlerimizin önünde büyük bir değişim geçiriyor. Ekonomik olarak kontrolsüzce büyüyor ve bunun faturasını taraftar yükleniyor.
Futbol tüketicisi sürekli sağılan inek gibi. 2000 yılında yaklaşık 40 lira 50 lira civarında olan en düşük bilet bugün 1000 lira civarında. 20 kat civarında bir artış var.
Ateşli taraftar grupları, değil mi? Kapalı tribünden biraz kale arkalarına doğru sürüldüler adeta. Yeni yapılan stadyumlara zaten 80'lerden 90'lardan çok farklı olarak zenginlere, ultra zenginlere ayrılmış bölümler olduğunu görebiliriz.
Futbolun endüstriyelleşmesi tribünler olduğu gibi sahaya da yansıyor. Evet, hala maçları daha fazla gol atan takım kazanıyor ama kupaları daha fazla para harcayan. Bu da kulüpleri bir borçlanma yarışına sokuyor ve ne olursa olsun sezonun galibi faizle borç veren bankalar, yayıncı kuruluşlar ve bahis oynatan şirketler oluyor. Futbol kulüplerinin 5 temel gelir kaynağı var. Maç günü satışları, yayın ve yasal bahis gelirlerinden alınan pay, sponsorluklar, transferler ve markalı ürün satışları. Hali hazırda sportif başarı gösteren büyük kulüplerin maç günü satışları daha fazla artıyor. Sponsorluklardan daha fazla pay alıyorlar, daha fazla forma gibi ürün satıyorlar, yayın ve bahis gelirlerinden daha fazla pay alıyorlar. Transferlere gelince oyuncular hem size sportif başarı getirip hem de kendi değerlerini katlayabiliyorlar. Ancak hem bu büyük transferleri yapmak hem de yeni tesisler inşa etmek, stadınızı büyütmek üzere yeni yatırımlar yapmak için bankaların kapısını çalmanız gerekiyor. Böylece her sektörde olduğu gibi futbolda da başarı başarıyı getiriyor, mega kulüplerle şehir takımları arasındaki fark açılıyor.
2010'dan sonra özellikle bir takım kulüplerin diğerlerini iyice ezdiğini görüyoruz. Yani Almanya'da Bayern, Fransa'da Paris Saint-Germain, İspanya'da Real Madrid, Barcelona ikilisi. Türkiye'de de zaten herhalde 60-70 yıldır aynı üç kulüp diğerlerine bir üstünlük kurmuş durumdalar.
Kendi içimizde sadece iki kulübün şampiyon olma ihtimalinin %80-90 olduğu bir ligin izlenirliği her zaman düşük olur.
Futbol ne kadar endüstriyelleşse de onu diğer sektörlerden ayıran şöyle bir fark var. Sahanın içindeki rekabet. Aynı ligdeki ekiplerin arasındaki farkın bu denli açılması, daha maç başlamadan sonucunu öngörebildiğimiz, neredeyse bilebildiğimiz bir yere götürüyor bizi. Bu da artık bir zamanların güzel oyununu izlemeye değmez kılabilir. Hatta sayılar şimdiden bunu doğrular nitelikte.
Takımı için para harcayan bir aktif taraftar kitlesi. Yani bu Türkiye'de bu kitle bence çok büyümedi. Uzun yıllardır böyle 2,5 milyon bandına takılmış bir abone kitlesi var. Yani ki bunun yıllar içinde nüfus artışıyla beraber Belki 4, 5, 6 milyonlara çıkması lazımdı.
Futbol her zaman bugün karşımızdaki devasa sektör değildi. Çocukken izlediğimiz, teneffüslerde kendi aramızda oynadığımız futbol kadar masum bir tarafı vardı sporun. Modern futbol da öyle, okullarda doğdu. Öte yandan yine çocukluğumuz gibi bir o kadar da ekonomik gerçekliklerle iç içe geçmiş, sınıfsallıkla şekillenmişti. Tabii Orta Çağ'dan beri çeşitli formlarda toplu sporlar oynanıyordu. Şehirleşme ve sanayileşme sonucu büyük şehirlerde ciddi bir alan problemi oluştu. Sanayi devrimi Avrupa'sında 1800'lerde işçi çocukları bırakın futbol oynayacak bir saha bulmayı, kendileri fabrikalarda çalıştırılıyordu. Çok varlıklı kesimden çocuklarsa gittikleri okulların bahçelerinde topun yer yer elle taşındığı, bazen tekmelendiği bir spor oynuyorlardı. Ancak her okulun kendi kuralları vardı. Bu çocuklar aristokrat veya fabrikatör ailelerinin kendilerinden bekledikleri üzere Cambridge Üniversitesi'ne gitmiş, burada futbolun kuralları yazılmıştı. Çok geçmeden üniversiteden mezun oldular, bu güzel oyunu yetişkin hayatlarında da oynamaya devam etmek istediler. 1860'lı yıllarda birbirlerine karşı mücadele edecek futbol kulüpleri kuruldu. 1863 yılında da ilk Futbol Federasyonu. Bu yıllarda örgütlü işçi hareketi kazanımlar elde ediyordu. Bir öğleden sonralığına da olsa dinlenecek, eğlenecek vakti oluştu. Bu vakitlerini futbol oynayarak, izleyerek değerlendirdiler. Artık futbol maçlarını binlerce kişi izliyordu ve bu sayı katlanarak arttı. Futbol hala amatördü. Yani oyuncular para almıyordu. Ama kulüpler şöyle düşündü. Madem insanlar izleyip eğlenecekti, neden para vermesinlerdi? 1870'li yıllarda maça girişlerde para alınmaya başlandı. Futbolculara, futbolcular diyorsak mesleklerinin yanı sıra futbol oynayanlara para verilmesi hala yasaktı. Ama kulüpler açısından sahada başarılı olmak daha fazla taraftar, yani daha fazla para getirecekti. O yüzden masa altından oyunculara para ödeyerek daha iyi oyuncuları transfer etme dönemi başladı. Varlıklı oyuncular, o Cambridge mezunları kulüpten alacakları paraya muhtaç değillerdi. Ama işçiler için bu spor fabrikadaki mesailerinden kesinti demekti. Hem sakatlansalar ne olacaktı? Maaş talep ediyorlardı. Ve kulüpler de bunu yasa dışı olarak yapıyordu. O kadar yaygın hale gelmişti ki 1888 yılında bu ödemeler yasal hale geldi. Futbol profesyonelleşti ve bu tarihten sonra en fakir ailelerden gelen çocuklar için bir kurtuluş kapısına dönüştü. Futbol kulüpleri şirketleşmeye başladı. Yerel sponsorluklarla gelir kaynaklarını genişlettiler. Futbol önce Avrupa'ya yayıldı. 1904 yılında uluslararası düzenden sorumlu FIFA kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından İngiliz oyunu olarak doğan spor tüm dünyaya yayılmıştı. Televizyonların evlere girmesiyle maçları milyonlar izleyebilmeye başladı. Yayın hakları futbol ligleri ve kulüpler için en önemli gelir kalemi haline geldi. Hala da öyle. Kulüpler başarılı oldukça hem stadda hem televizyonda daha çok izleniyor, popülaritesi de artıyordu. Kulüpler yani şirketler de bunu her koldan paraya çevirmeye çalışıyordu. Formalara ve stadyuma sponsorluklar, forma, şapka, atkı satışları, markalı ürünler. Bu parayı da daha iyi futbolcuları transfer etmeye harcıyorlardı ki daha başarılı olsunlar.
Bu döngü sayesinde futbol endüstrisi yuvarlanan bir kar topu gibi büyümeye başladı. 1950'li yıllarda küresel hacmi 100 milyon doların altında olan futbol endüstrisinin büyümesi, televizyonun sahneye çıkması ve futbolun Avrupa'dan dünyaya yayılmasıyla ivme kazandı.
1992 yılı kırılma noktası oldu diyebiliriz. Premier Lig'in tüzel kişilik olarak kurulduğu yıl, Şampiyonlar Ligi'nin UEFA tarafından markalandığı yıl. Özel televizyonların girişi, medya gelirlerinin patlamasıyla başka bir döneme girdik biz. 2010'lara gelindiğinde artık 90'larda hiç alakası olmayan bir gelir seviyesi ve futbol endüstrisiyle biz karşılaştık.
92 yılından sonra küresel futbol endüstrisi aynı zamanda milyonlara hitap eden markalar için bir pazarlama aracıydı. Yayın gelirleri katlandı. 2010 yılına geldiğimizde 20 milyar dolara ulaştı. Bugüne kadar da her yıl ortalama 1 milyar dolar büyümeye devam etti. Günümüzde ise ulusal varlık fonları, körfez ülkeleri zenginleri, Rus oligarkları, hatta yatırım fonları bu kulüpleri yani şirketleri yatırım aracı olarak görüyor.
Petrodoların ciddi bir girişi oldu futbola 2003'ten itibaren. Roman Abramovich Rus petrodolarını taşımıştı. Manchester City, Paris Saint-Germain, şimdi Newcastle. Bir ikinci faktör de Kuzey Amerika'da takım alamayan bir takım hevesli Amerikalılar biz o zaman Avrupa futbolunda varlığımızı gösterelim demeye başladılar. Gelecek sezon muhtemelen Premier Lig'deki 20 takımın yarısından fazlası Amerikalı patronlara ait olacak.
Bu yıl Real Madrid yıllık geliri 1 milyar euroyu aşan ilk kulüp oldu. Büyük futbol kulüpleri devasa paralar kazansa da birçoğu ciddi anlamda borç içinde. Hatta borçlar ve gelirler el ele ilerliyor. Roma, Atletico Madrid, Inter Milan, Manchester United'ın yarım milyar euroyu bulan borçları var. Rekortmen Barcelona'nın borcu neredeyse 3 milyar euro. Peki bu kadar para nereye gidiyor? Sportif başarı bir kulüp için gelirlerini artırmanın en önemli boyutu. Çünkü liglerin bahis ve yayın gelirlerinden topladığı para ligdeki ekiplere bir başarı katsayısına göre dağıtılıyor. Bu da kulüplerin en önemli gelir kalemlerinden biri. Dolayısıyla kulüplerin en büyük harcama kalemi oyuncu maaşları. Tüm giderlerinin yaklaşık %60 ile %80'i arası.
Kulüplerin borçlanmasının %90'ı zaten transfer kaynaklı. Yani futbolcuların aldığı ücretler son 25 yılında 30 kat 40 kat artmaya başladı.
Futbolcu maaşlarının bu kadar yüksek olmasının birkaç sebebi var. Bunlardan birini serbest piyasa terimleriyle arz talep olarak değerlendirebiliriz. Ünlü bir futbolcu olmak isteyen on milyonlarca insan var. Bunun için çocukluklarından beri çalışıyorlar. Altyapıda bir eleme oluyor. Sonra genç ligler, alt ligler, üst ligler. Şampiyonluğa oynayan takımlar derken orantısal olarak çok az bir kısım bahsettiğimiz kulüplerde oynayabiliyor.
İktisatçı Daniel Cohen'in bir sözü var. Halk kitlelerinden gelen genç insanların milyarderleri kazıklayabildiği tek sektör futboldur diyor. Çünkü gerçekten biliyoruz ünlü futbolcular gerçekten halk çocukları. Dişleriyle tırnaklarıyla kazıyarak o noktaya çıkarlar ama futbol kulüplerinin sahipleri milyarderler ya. Yani onlarla pazarlıkta avantajlı olan belki tek halk çocukları futbolcular dünyada.
Evet, bu kulüplerde olmasa da üst liglerde oynayarak anlamlı para kazanabilen birçok futbolcu var. Ama şunu da unutmamak lazım. Üst liglerde bir futbolcunun ortalama kariyer süresi 8 yıl.
Yani bu ismini bildiğiniz futbolcular 8 bilemediğiniz 10 yıl kadar bu seviyede maaş kazanabiliyorlar. O da sakatlanmazlarsa. Manchester United'ın son 10-15 yılı sportif başarının kulübün maddi sürdürülebilirliği açısından ne denli önemli olduğunu gösteren bir küstahlık örneği. 2013 yılında efsane teknik direktör Sir Alex Ferguson 27 yıllık bir mesainin ardından Kırmızı Şeytanlardan ayrılmış, United onsuz ilk maçlarından birinde sahasında Everton'a yenilmişti. Kulübün başkan vekili Ed Woodward sonraları çok pişman olacağı bir açıklama yaptı. Ekonomik olarak başarılı olmamız için devamlı kazanmamıza gerek yok dedi. Ferguson'dan sonraki 12 yılda kulüp hiç şampiyon olamadı. 7.lik 8.lik gördü ve bu sezonu da 15. olarak bitirdi. Yani denklemin ilk ayağı sportif başarı çökmüştü. Bu dönemde kulübün yayın gelirleri azaldı. Borçları 1 milyar doları geçti. Geçen hafta Avrupa Süper Ligi finalinde Tottenham'a kaybetmenin şeytanlara maliyeti 115 milyon doları buldu. Hisseleri de 200 milyon dolarlık bir darbe aldı. Manchester United neden futbol kulüplerinin finansal başarısı için saha içi başarının vazgeçilmez olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Şirketleşen kulüplerin amacı gelirlerini artırmaksa bir başka temel gelir kalemi olan maç günü satışlarından bahsetmeliyiz. Bilet ve stattaki diğer satışları arttırmak motivasyonuyla birçok kulüp stadlarını yeniliyor. Bu da kulüplerin bir diğer önemli harcama kalemi.
Premier Lig'e baktığımızda bugün herhalde takımların yarısının yeni stat inşa etme ya da mevcut stadını büyütme, geliştirme hamlesi vardır. Çünkü önemli gelir kalemlerinden biri hala günlük maç gelirleri elbette, bilet gelirleri.
Maç günü gelirleri toplam gelirlerinin 1/3'ünü oluşturuyor. O yüzden Manchester United şimdi 2,5 milyar dolarlık bir stat yapmak istiyor. Barcelona stadını bitirmek durumunda. Dolayısıyla stat kapasitelerini artırıp koltuk başına geliri maksimize ederek daha fazla gelire ulaşmak istiyorlar.
Bu inşaat furyasının kaybedeni taraftar, kazananı ise bankalar oluyor. Taraftar kaybediyor çünkü maç gelirlerini arttırmak isteyen kulüpler bilet fiyatlarını arttırıyor, VIP gibi kategoriler ekliyor, bunların toplam koltuklar içindeki payını arttırıyor. Bankalarsa mutlu. Bu tarz büyük altyapı projeler için alınması gereken finansman bankalardan büyük borçlar talep edileceği anlamına geliyor. Bankalar da bunun karşılığında milyonlarca dolarlık faiz, hatta kulübün yayın gelirlerinden bir yüzde alıyorlar. Böyle olunca bankaların futboldaki etkisi de artıyor. Futbolda Avrupa genelinde yaşanan problemlerin Türkiye'de bir krize dönüştüğünü görüyoruz. Kontrolsüz borçlanma, bahis ve yayın tekelleri, dört büyüklerle Anadolu kulüpleri arasındaki farkın hem sportif hem de maddi olarak açılması.
Birikimli zararı var futbol kulüplerinin. Burada en büyük sorun Türkiye'deki yani 3-4 büyük kulübü biz bilebiliyoruz. Onlar futbol AŞ'leri üzerinden halka açık oldukları için sürekli zarar ediyorlar. Yani faaliyet zararı veriyorlar. Yani burada hiç olmazsa bir faaliyet karı hedefi güdülmesi lazım.
Transfer ve maaş giderleri euro ama gelirleri TL olan Türk kulüpleri açısından TL'nin değer kaybetmesi zaten iç açıcı olmayan maddi tablolarını kırmızıya boyadı. Türkiye'de birçok kulüp düşük faiz döneminde borçlandı.
Ama artık dünyanın en yüksek ikinci politika faizine sahibiz, kulüpler de borçlarından çıkmak istiyorlar. 2021 yılında Bankalar Birliği ile Türkiye'nin halka açık olan 4 büyük kulübü arasında 8,4 milyar lira büyüklüğünde bir finansal yeniden yapılandırma sözleşmesi imzalanmıştı. Ama her yıl zarar açıklayan kulüpler bir de üzerlerine faiz binen borçlarını ödeyebilecek durumda değiller. Bu yüzden de özellikle 4 büyükler sermaye artırımı veya hisse satışı yoluyla borçlarını ödemek için bir yarış içindeler bu sefer.
Eğer finansal dengenizi sağlayamıyorsanız, yani finansal sürdürülebilirliğiniz yoksa, borçlanmanız gelirinizin çok üzerindeyse doğal olarak zarar oluşuyor. Zarar da bir süre sonra öz sermayeyi, öz kaynakları eritmeye başlıyor. Öz kaynakların erimesi demek sportif performans anlamında futbol kulübünün küçülmesi anlamına geliyor. Bu da sportif performansı vuruyor. Sportif performans düştükçe mali performans düşüyor. Mali performans düştüğü zaman sportif performans daha fazla düşmeye başlıyor. Böyle bir fasit daire ortaya çıkıyor.
Bankalar Konsorsiyumuna borcunu ilk ödeyen Trabzonspor oldu. Bu sene başında Galatasaray aynı hamleyle borcunu yarıya indirirken Beşiktaş da benzer metodu denedi ve bedelli sermaye artırımı başvurusunun geçtiğimiz ay onaylandığını duyurdu. Siyah beyazlı kulüp buradan gelecek parayla banka borçlarının tamamını kapatacağını açıkladı. Fenerbahçe de geçtiğimiz günlerde hisse satışı gerçekleştirdi ve elde edilecek gelirin banka borçlarına gideceğini açıkladı.
Kamu kaynaklarından bu profesyonel futbola aktarılan bazı gelirler, diğer kaynaklar var. Bu tamam profesyonel bir alan. Kamu yararına mı? Bence değil. Kamunun ilgilendiği bir şey ama kamu yararına değil. Türkiye'de de kamu kaynaklarından gerek böyle arazi, gerek kredi ya da diğer yollarla vergi indirimi olmak üzere kaynakların aktarılmasına karşıyım açıkçası. Profesyonel kulüpler, spor kulüpleri bunu kendi başlarına çözümünü bulmak zorunda, kaynağını yaratacak. Harcamamız çok, o zaman harcamasını kısacak. Yani onun sorumluluğunu halkın bütünün taşımasına bir gerek yok açıkçası. O yetiştiricilikle ilgili bir takım katkılar, yardımlar yapılabilir ama profesyonel taraf için hayır.
Devlet bankaları da futbol kulüplerinin toplumsal karşıtlığını gözeterek borçlarını erteliyor. Ama bunun da sürdürülebilir olmadığı aşikar.
Türkiye'de kulüplerin yıllık geliri ortalama 25-26 milyar lira civarında. Şu anda kulüplerin toplam konsolide edilmiş borçları ise 51-52 milyar civarında. Demek ki yaklaşık gelirin iki katı civarında bir borçlanma var. Premier Lig'de %500'e ulaşıyor borçların gelirleri oranı. Premier Lig'i çıkarırsak diğer 4 merkez ligde bu oran %65-66 civarında.
Futbol kulüpleri mali bağımsızlıklarını sağlayamadıkları için büyük kulüpler devlet bankalarına, yerel kulüpler de yerel siyasete muhtaç olduğundan futbolda siyaset tarafından kuşatılıyor.
Futbol kulüpleri özellikle ülkemizde futbolun sahibi değil. Futbol sırtından, kulüpler sırtından yaratılan ekonominin yönetilmesi ve kendi geleceklerini belirleme haklarına sahip değiller. Futbol Federasyonu ise çok fena bir şekilde siyasetin etkisi altında.
Dört büyükler hem borcun hem gelirin büyük kısmına sahip. Borca dayalı büyüme sistemiyle kupalarına kupa eklerken Anadolu kulüpleriyle aralarındaki farkı açıyorlar.
50 milyar liralık borcun %90'ı 4 kulübe ait. İstanbul kulüpleriyle Anadolu kulüpleri arasında çok ciddi bir uçurum var.
Bu da dev transfer bütçelerine sahip dört büyüklerle mücadele eden Anadolu takımlarının işini zorlaştırıyor ve yayın geliri paylarını artırmak için onları çetin bir mücadeleye, büyük maddi riskler almaya itiyor. Bu durumda mevcut gelirleri bu düzeyde olmayan ve bankalardan da on milyonlarca taraftarı olan kulüpler kadar rahat borç sağlayamayan kulüpler, yerel siyasetten ve belediyelerden büyük maddi yardımlar alma mecburiyetinde kalıyor. Evet, Türkiye'de kulüp borçlarının gelirleri oranı yüksek. Peki bunun karşılığını alabiliyor muyuz? Yani borç başarı dengemiz ne durumda?
Avrupa Kupalarının 70. sezonundayız. 180 kadar Avrupa finali oynamış durumda. 360 finalistin sadece biri Türk bugüne kadar. Yani bu harcamanın, bu çabanın böyle bir karşılığı olması lazım. Bunu talep etmek bence hakkımız Türk futbol severleri olarak.
UEFA raporuna göre 545 milyon euro civarında Türk futbolunun bir geliri var. Türk futbol gelirleri 25 yılda 12-13 kat artarken sportif performansımız düşmeye başlamış. 2000 yılında UEFA'da 7. sıraya kadar çıkmışız. FIFA sıralamasında 8. sıraya kadar çıkmışız. Milli takımlar bazında bugün işte 30 ile 40 arasında gidip geliyoruz. Yani burada parasal gelir yukarı yönlü giderken sportif performans ters yönde gitmiş. Türk futbolunun temel çelişkisi, temel problemi bu işte. Gelirler artarken sportif performans düşüyor. Bunun üzerine kafa yormamız lazım neden diye.
Avrupa liglerinde olduğu gibi Türkiye'de de yayıncı kuruluşlar ve yasal bahis şirketleri gelirlerinin bir kısmını liglere aktarıyor. Ligler de başarı sıralamalarına göre bu geliri kulüplere paylaştırıyor. Yani dört büyükler bu anlamda da avantajlı bir konuma sahip. Yalnız bizde şöyle bir fark var ki yayın ve bahis konusunda da birer tekele sahibiz.
Naklen yayıncı gelirin bugün verdiği rakam 2000 yılında Türk futbol kulüplerinin naklen yayın gelirlerine neredeyse eşit. Yani aradan 25 sene geçmiş. Bu 25 senelik süre içerisinde futbol kulüplerinin yayın gelirlerinde önemli bir gelişme olmamış. Halbuki bu dönemde Avrupa'ya bakıldığında yayın gelirleri 7 kat, 8 kat artmış ama ülkemizde bir artış söz konusu değil. Bunun da sebebi yayıncı kuruluşun futbol kulüpleriyle oturup bir pazarlık veya serbest ihaleyle olmaması, siyasetin güdümünde ve yönetiminde yayın gelirlerinin belirli bir şirkete ihale ediliyor olması. Şimdi burada futbol kulüpleri esas oyunun sahibi olmalarına rağmen ses çıkaramıyor. Verilen paranın yarısı döviz üzerinden, yarısı Türk lirası üzerinden. Türk lirası zaten sürekli değer kaybediyor. Sezon başında siz belirlediniz şu döviz kurundan size ödeme yapacağız diye. Oradan futbol kulüpleri gol yiyor. Yani nereden baksanız siyasetin çok ciddi etkisi var. Bir kere öncelikle siyaseti futbolun dışına itebilmek lazım.
Yasal bahis konusundaki tekel de benzer bir şekilde kulüplerin maddi durumuna zarar veriyor. Dünya genelinde yasal bahis sektöründe lisanslı şirketler rekabet halindeyken Türkiye'de yasal bahis sektörü Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olan Spor Toto'nun tekelinde. Ancak Demirören Holding 2019 yılında bakanlıkla 10 yıllık bir anlaşma imzalayarak bahis işini üstlendi.
Esas spordan beslenen bu sektörün Tekrar spora ne kadar para aktardı? Bu binde 5, %1'in altında bir rakama karşılık geliyor. Yani dolayısıyla spordan beslenip spora çok fazla faydası olmayan asalak bir sektör. Şimdi Türkiye'de ilk iddia ile beraber yasal bahis gündeme geldiğinde o zaman spor kulüplerinin buradan aldıkları pay %5 ile %7 arasında değişmekteydi. Zaman içerisinde Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ve yapılan yeni düzenlemelerle futbol kulüplerinin payı önce %2'ye düşürüldü. 2022 yılından bu yana da tabii Sayıştay raporları açıklamıyor. Biz Sayıştay raporlarından ben bakarak bunları söylüyordum. En son benim 2022 yılında elde ettiğim futbol kulüplerine, yani spor kulüplerine aktarılan pay binde yarım civarındaydı.
Öte yandan bahisteki tekelin kalkması bahis şirketlerinin futbol üzerindeki etkisini arttıracaktır. En azından Avrupa'da durum böyle oldu. Avrupa'nın en büyük 31 ligindeki ekiplerin 3'te 2'sinin en az bir bahis şirketiyle sponsorluk anlaşması var. Premier Lig'de kulüpler formanın önüne bahis sponsoru almamak üzere anlaştı. Ancak bunlardan da kaçmak mümkün. İtalya ve Belçika'da benzer bir yasak olunca bahis şirketlerinin hayır kuruluşları forma sponsoru oldu. Elbette bu kadar paranın döndüğü bir sektörde yolsuzluk ve suç da kendine yer bulacaktır. Bunları deyince ilk akla gelen yasa dışı bahis. Yasa dışı bahis bu sektörün neresinde?
Yasal bahisin devlet tekelinde olması nedeniyle rekabet ortamı yok. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı bahis işini kime verdiyse o oranları belirliyor. Buradaki oranların düşük olması ve bir takım kısıtların bulunması nedeniyle insanlar internet üzerinden yurt dışından daha yüksek oranda bahis oranı olan yasa dışı alanlara, bahis sektörlerine yöneliyorlar. Yurt dışında ise bahis oranları platformdan platforma, sektörden sektöre, şirketten şirkete göre değişebiliyor. Ülkemizde bunlar maalesef böyle.
Yasa dışı bahis şikeyi de karlı kılıyor. 2009'da patlak veren Türkiye dahil 9 ligde 200 kadar maçı kapsayan şike skandalı Avrupa'yı sarsmış, gözleri yasa dışı bahis örgütlerine çevirmişti. Rüşvet, şike, yolsuzluk iddiaları da futboldan eksik olmuyor. Taraftar şüpheci olmakta haklı. Çünkü yolsuzluk en tepeden başlayıp futbolculara kadar uzanıyor. Birleşmiş Milletler raporuna göre futbol aracılığıyla her yıl yaklaşık 140 milyar dolar aklanıyor. 2019 yılında futbol, Avrupa Birliği'nin kara para aklama riskleri izleme listesine eklendi. Futbolun iki büyük kurumu FIFA ve UEFA düzenli olarak büyük skandallarla anılıyor. Başkanları Sepp Blatter ve Michel Platini arasında el değiştiren milyonlarca euro hakkında görülen bir dava, çıkar çatışmalarının ihlali sebebiyle görevden uzaklaştırmalar. 2006'dan beri her Dünya Kupası ev sahipliği tekliflerinin değerlendirilmesine hile karıştıran görevliler ve dahası. 2018 yılında başlayan Temiz Eller Operasyonu, profesyonel futbolun en üst düzeyindeki isimlerin rüşvet, kara para aklama, sahte transfer sözleşmeleri suçlarına bulaştığını, organize suç örgütleriyle birlikte çalıştıklarını ortaya çıkardı. Bugüne kadar 60'a yakın menajer, yönetici, hakem ve antrenör bu soruşturma dosyasına dahil edildi. Futbolculara gelince oynadıkları maçlara bahis yatıranlar da var, en zenginlerini bile vergi kaçırdıkları için sık sık mahkemelerde görüyoruz. Biletlerin pahalılaşması.
Küçük kulüplerin dev birer şirkete dönüşen büyük kulüplerle mücadele edemeyecek hale gelmesi, finansal sürdürülebilirlik, yolsuzluk gibi sorunlardan bahsettik. UEFA, Financial Fair Play adı altında kulüplerin ekonomik durumunun sürdürülebilir olmasını sağlayacak bir takım düzenlemeler, kurallar yayımladı 2023'te. Ama borcun çoğunun sahibi dev kulüpler için bu kurallara uymamanın cezasını ödemek, onlara kupa üstüne kupa getiren yönetim biçimlerini değiştirmekten çok daha kolay ve cazip.
Kulüpler gönüllü olarak kendilerini denetlemeli. Yani nereye kadar biz zarar edebiliriz? Yani zarar ettikleri sezonlar olabilir ama 10 sezon 10'unda da değil. Yani burada bir mali disiplin kaygısı var.
Avrupa futbolunda ve Türkiye futbolundaki en önemli problem gelir dağılımındaki dengesizlik ve bunun yol açtığı haksız ve dengesiz rekabettir. Bunu önleyemedikten sonra zenginler daha zengin, çevre ligler diye nitelendirdiğimiz içinde Türkiye'nin de bulunduğu merkez ligin dışındaki bütün liglerde daha yoksullaşır zamanla. Çevre liglerden merkez liglere hem para transferi hem de yetenek kas göçü oluyor. Yetenekli futbolcuları, yetenekli hocaları tutamıyorsunuz.
Siz ülke gençlerine ne veriyorsunuz? Yani yetiştiricilik görevi mesela Türkiye'de tamamen unutulmuş durumda. Öncü kulüplerin ülke gençliğine böyle bir borcu var. Yabancıları transfer ederek ya da Avrupa'da yetişmiş Türkleri transfer ederek başarı hedeflemek ve ondan sonra ülke futboluna hizmet ediyoruz, bizim borçlarımızı kapatın, bize arazi verin falan demek de bana hoş gelmiyor doğrusu.
Kulüplere borç veren bankalar, yatırım yapan dev şirketler. Bunlar paralarının geri dönüşünü istiyorlar ve bunlar sadece kulüplerin gelirlerini arttırarak mümkün olmayacak. Genişlemek için yeni alanlar tasarlıyorlar. Bütün bu videoda bahsettiğimiz ligler ve kulüpler erkek futbol hakkındaydı. Tarihsel gelişim ve toplumsal cinsiyet etrafında bugün futbol dediğimizde bu bir zorunluluk değil. ABD başta olmak üzere kadın futbolu büyüyen, ilgi toplayan bir alan. Avustralya'da düzenlenen 2023 FIFA Kadın Dünya Kupası'nda 2 milyona yakın bilet satıldı. Dünyada 2 milyar kişi tarafından izlendi. 570 milyon dolarlık bir gelir elde edildi. Marka sponsorlukları ve yayın gelirleri de artıyor. Kadın futbolunun da büyüyeceğine ve ticari hacminin artacağına kesin gözüyle bakılıyor. Futbolun genişleyebileceği bir diğer alanda dijital dünya. E-spor sektörünün hacmi 2024'te yaklaşık 3 milyar dolara ulaştı. Bu gelirin de büyük kısmı futbol oyunlarından geliyor. Büyük kulüpler dijital spor oyuncularından ekipler kuruyor, transferler yapıyor. Eğer bu alanlarda da borç merkezli aynı ekonomik model kullanılacaksa bunu sürdürülebilirlik olarak değerlendirmek pek gerçekçi değil. Kuş Bakışı'nın bu bölümünde futbol ekonomisini ele almaya çalıştık. Bundan sonra bu alanda daha fazla videolar da yapmayı düşünüyoruz. Eğer ilginizi çeken bir konu varsa lütfen yorumlardan bize aktarın. Videoyu beğenmeyi ve sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. En önemlisi esen kalın.